Dizi tarihinin gelmiş geçmiş en iyi 5 finali hangisi? Ben kendi favorilerim olan 5 finali sizlere söyleyeceğim. Sizler de yorumlarda en sevdiğiniz dizi finalini yazabilirsiniz. İlk sıraya tabii ki Breaking Bad'in final bölümünü koyuyorum. Walter White'ın inanılmaz dönüşümü. Sonrasında Better Call Saul ki Saul Goodman karakterinde de aynı şeyi yaşadık. Muhteşem bir final bölümüydü. Bir sonraki en unutulmaz final benim için Six Feet Under'ın o meşhur son 10 dakikası müthiş finali ve ölüm temasını müthiş işleyen bir diziydi. Bunu da eklemek istiyorum. Listede olmazsa olmaz Mr. Robot'un harika finali, dizinin zaten ters köşeleri, anlattıkları, aktardıkları harika bir final bölümüydü. Favorilerimden ve beni gerçekten çok etkilemiş olan Sons of Anarchy'nin final bölümü bu listede benim sizlere söyleyeceğim en önemli final bölümlerinden bir tanesi. Jax Teller'ın hikayesini bizlere mükemmel şekilde anlattılar ve bonus olarak da The Shield dizisinin final bölümünü de söyleyebilirim. Vic Mackey'nin yolculuğuna güzel bir şekilde eşlik ettik ve harika bir final bölümüydü.